Koş! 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 Kaptır kaptır! Ya ben ne yaptım biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Anlatayım. Onunla bir dakika, ben ne anlatıyordum?
Benim numaramı da sil, bir daha beni de arama, görüşmeyelim dedi. Buna mesaj attım, sen kimsin?
Bak çok uzun zamandır duyduğum en karizmatik hikaye bu.
Benimle evlenir misin dedi, ben hayır dedim.
Aa!
Ya bunun dizisi olur öyle söyleyeyim. Birisi bu arabayı alıp götürecek. Acaba kim alacak? Sıfır kilometre.
Yaparsın Aşkım yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.